Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ana hesabımdayım. İngiliz kulüpleri temalı etkinlik maçı yapacağız. İngiltere Premier Ligi'nde benim tuttuğum aslında eskiden Liverpool takımı vardı. O takım lisanssız. Şu an Pep Hoca'dan dolayı Manchester City tutuyorum. O da lisanssız. Bir tek Arsenal ve Manchester United lisanslı. Ben Manchester United'ı alacağım. Amorim de geldi, ilk maçında berabere kaldı. Adama bütçe verilmeyecekmiş. Verilse de az verilecek. Ee, Erik Ten Hag har vurup parmağı savurdu. Saçma sapan oyunculara inanılmaz paralar verdi. Şimdi gelen adamın ne suçu var ki az bütçe veriyorsunuz? Bu arada İngiliz tema kulüplerinden bayağı oyuncularımız var. İşte Patrick Vieira, Steven Gerrard, Alexander Arnold, Peter Schmeichel. Yedeklerde Rodri var. Son Ballon d'Or sahibi. K D B var. Şöyle yapalım arkadaşlar. Onun yerine de Ekminson'u alalım o kanada. Yo, David Beckham alacağım. Biraz daha çekmemiz lazım ki sağ açık olsun. David Beckham'ın ortaları. Erling Haaland sol ayaklı olduğu için burada oynar. Burası tamam arkadaşlar. Şu sol beke, sol bek oynayamıyor maalesef. Sol bek oynayan var mıdır? Yedeklere bir bakalım. Lig, İngiltere Premier Ligi. Seç abicim. Bunun defansı yok. Sol yapabilirdik. Bukayo Saka nerede? Neyse, önemli değil. Dan Burn de oynar. Stoper de oynar arkadaşlar. iki metre bir santim ama hız hızlanmaya bakar mısınız? Defans özellikleri de var. Dayanıklılık var. Fiziksel temas. Kafa var. Zıplama biraz düşük. Neyse, direkt maçımıza git diyelim. Rakibimizi bulsun. Her zaman olduğu gibi ilk maçımızda etkinliği tamamlayıp elli e-futbol parası ödülünü alalım arkadaşlar. E-futbol parası biriktiriyoruz. En son teklide dokuz yüzde Lionel Messi'ye tek attık yüz sekizlik. Bu hesap zaten geçen yıldan beri çok şanslı. Çok az MyClub paralarına en iyi oyuncuları çıkartıyor. Ücretsizde de David Beckham'a tek atmıştı arkadaşlar. yüz elli futbolculuk paketli yüz üçlük. Şimdi e-futbol parasında indirim var. Yılda üç kere geliyor. Bir ilk oyun çıktığında geldi. Bir şimdi geldi. Bir de yılbaşında, e, doğru gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Paskalyası var, Çin takvimi var, o su var, bu su var. E, Türkiye'de de Ramazan bayramı var, Kurban bayramı var. Hani Türkçe spiker de gelecek Aralık ayında. Tabii Arda Turan Galatasaray epi olarak Arda Turan, Fenerbahçe epi olarak Roberto Carlos. Hani Konami de yatırımlarını yapıyor. Türkçe spiker olarak geri dönüş yapıyor. Yatırım demeyelim de şöyle yapalım. Manchester United'da kırmızı formayı alalım.
Liverpool lisanssız. Rakibimizi buldu. Bir kolektif gücüne bakalım. Kolektif güç olarak bizden düşük beşli defans oynuyor. Bu maçtan önce Türkiye kulüpleri, Türk kulüpleri temalı etkinlik maçı yaptık. Orada rakibimiz dörtlü defans oynuyordu yanılmıyorsam. Ee, bir tık defansif yapmıştı. iki yedi tam defans yaptı. dört sıfır oldu yirmi dakikalarda herhalde. Maçtan çıktı. Yani zihniyet olarak kaybetti rakibimiz. Bakalım bu beşli defans yapıyor. Yani oyunda momentum var ve oyun anlayışınızla alakalı bir durum. Taktik, teknikle de alakalı, oynanışla da alakalı. İsterseniz kaleciniz yüz yirmi olsun. Öyle bir seviye yok da yüz yirmi olsun.
Well, this really is quite uplifting. There is so much to raise the mood all around us.
Defans oyuncuların hepsi yüz beş yüz on olsun.
After all, this is when, in the face of anything, hope springs eternal, and the fans puff out their chests proudly.
Her şey yüz beş yüz on olsun, yine golü yiyeceksiniz. Siz düşünce olarak yiyorsunuz zaten. Dedikten sonra maça rakibimiz başlıyor.
And expectations are rising and decibel levels are rising.
Hadi bakalım aslanlarım. Gösterin kendinizi.
The noise is quite something. You can feel what football means to the people in this part of the world.
Van Dijk. Vieira.
And as you can see, we've already started here.
Sakin Alexander Arnold. Çok güzel. Erling Merling Haaland.
Plays a delicate ball.
Erling Merling Haaland'dan önce Van Dijk girdi.
Odegaard looking for the runner. Engages and forces him off the ball.
Ruben Dias, General.
Oh, that's an inviting ball.
David Beckham'a doğru. David Beckham'dan Haaland'a gelmez.
Well, nicely intercepted. Now he's off and running. And he cuts out the supply.
Ruben Dias tekrar Haaland'a.
That's good ball played into space.
Haaland bir türlü indiremiyor ama hata gelir mi? Her an her şey olabilir.
Hoisted upfield by the keeper.
Her an her şey olabilir dedik. Olmadı.
Now looking to orchestrate a counter.
Dan Burn iki metre bir santim.
And that is as far as they're going to go.
Patrick Vieira sırtı dönük pas verirse böyle olur tabii.
Rodri cuts out the pass.
Look, they're prepared to be quite physical to contain any danger that might come their way.
Orada kapmamız lazımdı. Ya Gerrard'cığım niye üzerinden atlıyorsun? Tabii canım.
Speculative strike. Oh, he gave that an almighty thump.
Martin Odegaard.
Well, he does strike a very pure ball, doesn't he?
Maça tutuk başladık. Rakibimiz Türk, nadirmiş.
It's great technique.
Oynanışı mı da nadir, bulunması mı nadir, ismi mi nadir? Ona siz karar verin.
And they're not going to make any further progress now.
Emin olamıyoruz arkadaşlar. Burada Van Dijk'ımız var.
And no, he's seen through all of them.
Bir pas hatası.
Now it's Odegaard. Van Dijk deals with that comfortably. Oh, good spread. He's got plenty of space out wide here. Slung over.
David Beckham bir dudak uçuklatan orta, Robert Pires indirir mi? Geçmedi bize.
Anything, Jim, to pick out of these early exchanges?
Well, neither side has really grabbed the initiative.
Ruben Dias, Fernando Torres.
I would say both must have come in with a view of, of not
Robert Pires'in önünde kaldı. Robert Pires. Kaleci son anda bir kontrol etti herhalde.
Just off target.
Müdahalesi var.
That is a really good chance missed, Peter.
Korner mi?
Certainly the way he's been playing.
Olması lazım. Avutmuş.
Hadi bakalım Ruben Dias. Ruben Dias rakibe doğru indirdi.
Are certainly playing with an intense focus in executing their plan here.
Passing is crisp and sharp.
Evet, çok güzel. Harikasın Steven Baba.
Fiddles it through.
Orta gol getirir. Dudak uçuklatan orta.
Cross goes in there.
Out.
Some are shouting for a corner, but the referee says goal kick.
Rakip Erling Haaland da var, uzun boylu. Çarptı ona, Van Dijk'ın müdahalesiyle yıkıldı. Hadi bakalım Erling Haaland indirdi.
And it's Perez. Can he get it through?
Yapma be Torres.
And smartly reclaimed.
Tam topa.
Hits one!
Ve Fernando Torres.
Goal!
Bebek yüzlüm benim El Nino.
Manchester United!
Liverpool kartını merakla bekliyoruz.
Manchester United take the lead!
Euro iki bin sekiz İspanya milli takım kartı da olabilir.
Sharp, simple, satisfying.
En prime zamanı.
He just knew what was on.
Euro iki bin yirmi iki Avrupa Şampiyonası.
Well, look, there's only one player who merits all the praise for that.
Euro iki bin on iki.
Not only did he finish it, but his instincts for being where he was, absolutely top-notch.
iki bin yirmi iki demişim. Ezbere oynama be kardeşim.
Torres! It's loose now, they want to get it back.
Torres ikiye yaklaştı. Kaleciden döndü. Çıkmadı. Çok güzel.
Whatever he had in mind, that was not it.
Yapma be Steven babacığım.
Zirkzee.
Zirkzee. Alexander Arnold.
And could be danger here.
Arnold orada o hata yapılır mı?
And he's, he's through, it's one on one. Shot a goal!
Atamadı.
Oh, that wasn't far away.
Alexander Arnold yüz yılın hatasını yaptı.
Keeper felt he had that covered. Some of the crowd were less convinced.
Peter Schmeichel ne yapsın? Bütün riskleri aldık.
It was really well drilled.
Çıktık. Önemli değil. Gol olsa da önemli değildi. Olur. Yani
De Bruyne. Oh, it's a sweet ball, that.
ikiyi bulmamız lazım.
Forwards with intent.
Fernando Torres indiremedi.
Fernando Torres really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
Ya orada oyuncuya nasıl çarpıyor arkadaşlar?
The pass is intercepted. Pass somewhat off target.
Yeah, they were looking for a counter-attack.
Over to the left. Ødegaard is in a really good position out wide.
Arnold zorluyor mu?
Saka.
Zorlayamadı.
Saka's delivery.
Hadi Peter Schmeichel hızlı dik, uzun dik.
And through to the goalkeeper.
Torres.
And if you have just joined us, still just one goal between them. one nil the score.
Ezbere pas Robert Pires.
Could have been dangerous, but it came to nothing.
Yapma. Hataya zorla Raki.
Perez is sporting a guilty look after that.
O da insan, hataya zorla.
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
Bomboş.
Oh, well played. That has snuffed out the danger.
Ya orada o hata yapılır mı abicim?
Ruben Dias gets over and intercepts.
Yanlış tarafa verdik be. İptal edemedik de.
Inviting looking ball that.
Sıkıntı değil. ikiden olduk.
And the counter is on. And the finish!
Aferin Erling Erling Haaland kalecinin üstüne.
And he looked every bit the assured keeper there.
Erling Haaland Fernando Torres'in koşu yoluna doğru yollasaydı iki sıfır olacaktı.
There's a certain aura about him today, tremendous.
Yine çok rahat geçiyor maç.
Size really matters, and it's time To make it matter now.
Rakibimiz full ileri almış. Bunu değerlendirelim arkadaşlar.
Decent hit!
Bunu değerlendirelim. Haydi.
And that would have been some goal.
He almost benefited from some real generosity.
Harikasın Gerrard.
No wonder the keeper's going nuts.
Ya şu pasları ezbere oynamayın abicim.
Interesting ball.
Ezbere oynamayın.
De Bruyne gets it back.
Harikasından.
Gerrard.
Burn.
Fernando Torres picked out. Oh, shooting chance!
Robert Pires.
He has done it!
Robert Pires. İki oldu. Daha açılır bu.
A two-goal cushion, and it's looking safe.
Kabak çiçeği gibi açılır. Rakip de açılır. Oyun da açılır. Her şey olur arkadaşlar.
That looks like a preconceived plan. Win the ball and then unleash.
Bomboş. Haaland üç oldu. dört de gelir ilk yarı bitmeden çıkmazsa.
A quite incredible spell.
Böyle zaten.
They are flying.
Kopmalar olur.
No space, no problem. You just cannot stop him.
Tekrar.
Well, a great hit!
Harikasınız.
It's there!
Harikasınız. İstediğin kadar defansa çek.
And again, they simply do not know what has hit them.
Dağıldın sen. Dağıldın rakip. Koptun oyundan. Bittin yani. Game over.
I call that transition with bite. They won it back and a bit hard.
Game over çıkmıyor da. Neyse biz de atarız arkadaşlar.
Two goals on the day, and he may not yet be done. And Torres!
Torres hat-trick yapsın dedik. Çıkartma Haaland. Haaland çıkartma. Bir dudak uçuklatan orta.
Haaland's cross.
Torres'ten önce. Ah be. Gerrard'ımızla vuracaktık.
And the whistle goes for half-time.
Nasip olmadı.
Who would have seen this?
Devam ki devam.
By any yardstick, it is pretty much ideal for them.
O kadar kısa dakikada o kadar gol attık arkadaşlar.
Manchester United have been more or less perfect, I would say. Their manager's all smiles and he's got every reason to be.
Bazı kırılma anları vardır arkadaşlar. Beşiktaş'ın yaşadığı gibi dört iki yenildi iki sıfırdan.
Manchester United utterly dominant in the first forty-five minutes, scoring at will.
Bu arada defansı nasıl seçmişiz biz?
And we're already back underway here.
Elimiz basabiliyor bazen tuşlara. Sakin Steven Baba.
Couldn't quite squeeze that one through. Yet another to add to football's endless list of could have. He's got the shot away!
Haaland kaleci Beckham, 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 Beckham.
Now, surely this time! And it's in!
Ben de atarım dedi. David David Beckham.
And this is getting ridiculous, borderline crazy.
Ben ekliyorum arkadaşlar. Normalde David Beckham ama David Mavid'ı ben ekliyorum.
It's a mass exodus now.
Erling Merling'i de ben uyduruyorum.
Certain sections of the stadium are leaving in droves, and you can't blame them.
Her şey olur.
Things looking so easy, almost too easy here.
Geçmez.
Looking for the run. Defending was strong and firm.
Ruben Dias. Bir faul vardı, avantaj.
He's looking to set free a runner.
Bize gol lazım. Biz yatmaya değil gol atmaya geldik arkadaşlar.
How many interceptions have we seen now? Someone's got to up The quality and, and set an example.
Ve Haaland mı hat-trick yaptı?
There's the hit!
dört beş oldu da Haaland'ın bir golü mü vardı, iki mi?
And it adds further to a heavily one-sided scoreline.
Torres'in iki golü var da neyse.
This is getting punishing.
Maç bittiğinde bitmeye de bilir tabii.
Well, I think we've reached the point when even damage limitations is, is no longer an option.
Yeah, that does look a foul.
Faul var Steven babamıza.
Referee's given a free kick.
Bir uzun top. Harikasın be Steven Gerrard.
And he gets rid in a hurry.
Yapma Vieira.
De Bruyne. Oh, he's found some space here. Last-ditch defending, but that'll do.
Van Dijk.
Manchester United disappointing in the end there. They lack urgency.
Ruben Dias.
That's headed upfield.
Erling Haaland'dan önce savunma.
Gomez is there, and he can get that clear.
Burada çok önemli kritik müdahale.
Vieira makes the interception.
Vieira yapma be.
Haaland.
Alır ki Vieira. Vieira alır.
Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner.
Bir pas hatası. Burn.
And just
Loose pass, and they could be in.
Ya yapma be.
Tries a shot!
Yapma be.
Sticks it away!
Nazar boncuğu olsun. Yani baskı yok falan yok.
Just so calm under pressure, and he managed to fashion a fine finish.
Oyunun ağırlığı diyelim arkadaşlar. Rakip ümitlendi mi şimdi? Ne oldu?
Yeah, he won the tussle, and it was a very good finish, and I think he'll go away feeling pretty good about that one.
Ben onu çözemedim. Sırtı dönük adama çarpıyor. David Beckham'dan bir dudak uçuklatan orta.
Still trying to make a goes in for the header!
Haaland kaleci. Out'a giden topa.
Keeper always had the measure of that.
Well, he did get himself into a good position, something for him to cling to.
Fotoğrafçılara fotoğraf veriyor arkadaşlar. Bir ön direk taktiği.
So time for change.
Hadi Erling Merling Haaland. Hadi Erling Merling Haaland.
This one has been on the cards for a little while.
Well, this could be a bit of a nightmare scenario for the defence, as you're gonna be facing a very willing runner now, especially one that likes to make those runs.
Yapma Erling Merling Haaland. O top bizde.
Be
David Beckham kaleci.
Fires from distance.
Çok rahat altı bir arkadaşlar. altı bir. Erling Haaland taktiği. Yine Haaland'dan önce savunma.
Lofted upfield. Gakpo.
Gakpocuğum nereye gidiyorsun Gakpocuğum?
He's shifting through the gears here.
Gitti bir şeyler yaptı, vazgeçti. Geri dönmesi.
Good read, needed to be. It's a pretty loose pass.
Robert Pires'ten önce savunma. Harika. Bir hata gelir mi?
Van Dijk.
Baskı hatayı zorlar.
Alisson sends that a long way.
Aferin Gerrard.
Van Dijk spots it and intercepts.
Offside mı? Devam.
Well, we expected better, and so did he.
Ya şansa beleşe çarpıyor. Şaka gibi.
Ruben Dias cuts it out. No, that's been intercepted. Not the most accurate pass. Good spot, he's seen the run. Oh, super find. And he's onside. Heads it!
Torres direkt. Vieira, Steven Baba, Steven Gerrard.
Oh, good pressure. He's got a sight of goal.
Yükselen şutu var tabii.
Oh, there was plenty on that.
Ne kadar mesafe uzaksa top yükseldiği için avuta gitme oranı daha fazla.
Gerrard most definitely hit it with a lot of venom and little control. It carried Hardly any danger.
Alexander Arnold.
Tabii canım.
Burn.
Ya Burn, yanındaki adama pası veremiyorsun ya.
Nicked it back promptly.
Evet arkadaşlar, bizim oyuncular sapıttı.
Promising build up this. Plenty of really nice passing.
Oyun da sapıtmış olabilir.
Gakpo in with the challenge. Oh, that's a key interception. Oh, perfectly measured that. Now it's Pires.
Robert Pires. Herkes ikiliyor.
They've scored!
yedi bir. Rakibi yedik bitirdik arkadaşlar.
How many?
Yeriz böyle bitiririz.
Just how many? The gulf in class is vast.
Torres. Faul yok mu hoca? O nasıl bir e, bodozlama dalmak?
Well, it's a goal fest, and the fact it's so one-sided now is, is getting scary.
Takoz Recep gibi daldı rakibimiz.
Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
Hadi hızlı çık.
Nunez really needed to concentrate on protecting the ball.
Ya abicim çarpma ona da be. Ona da çarpma be.
Then again, he was being very closely marshalled.
Hızlı çık dedik ya, illaki olacak böyle abidik gubidikler.
Has a shot!
Steven babama bak be. Puyol gibi. Ölümüne defans, ölümüne müdahale yapıyor. Adam sırtı dönük bile, götü dönük bile Steven babam.
Is their second corner of the game.
Ölümüne oynuyor. Adanmış ruhlar. Robert Pires. Gol mü?
Has a look and has a go.
Bakın bakayım. Bakın bakayım. Bir, bir tekrardan bakın bakayım.
Oh, it's wide.
Well, that's a sign that he clearly feels the need to take it upon himself to try and get his side back into this.
Joao Gomes mi o? Hayatında kaç tane öyle gol atmış? Antonio Montonio.
And he's there to retrieve it. He's dribbled past his man here. Forward it goes. That is good alertness.
Tamam.
Spread out to the left.
Abi canım.
Looking for options for movement. Referee's given a throw.
Evet, oyun sapıttı arkadaşlar. Dakika seksen sekiz oldu artık. Oyuncu değişmez. Oyuncuyu değiştirmeye gerek yok. Evet.
And it's De Bruyne. Rodri. Oh, it's come loose.
Hadi Beckham.
Good defending, albeit from an unexpected source.
Ya gelmiyor arkadaşlar.
Yeah, listen, we often get critical of a, a forward's tackle, but that was squeaky clean.
Robert Pires'e de gitmedi. Hadi hızlı çık.
Van Dijk gets a foot in here.
Evet, son ataklar. Harika.
De Bruyne. That is very well defended.
Gerrard var. Yine gelmedi.
Rodri. And it's De Bruyne.
Evet, rakip için bir müdahale. Gerrard. Sapıttı oyun. Ne biz çıkabiliyoruz ne rakip çıkabiliyor. Bir faul de yok. Tamam, çok güzel.
De Bruyne.
Gol mü?
Can he finish?
Gol de atamadı rakip.
Now it's a race for the ball.
Tamam, burada bitecek artık.
And the shot!
Ya arkadaşım. Ya at da bitsin, lanet olsun ya.
And he's had a hit!
At şu golü at.
Oh, no, it's an own goal!
Heh. Heh. İşte bu ya. beş dakika uzatma verdi. yedi dakika oldu. Golü yedik. Ya o kadar belli ki.
Oh, it's an unusual turn of events, and it was an honest attempt to help out, and I suppose it can happen to anyone.
Komedi ya. Komedi smart. Gel beni şımart. Diyecek bir şey söylemiyorum ya. Dokunayım, maç bitti. Rakip neye durduruyor acaba? Yenecek falan mı acaba? Maçtan mı çıkıyor? Ne yapıyorsun abi, maç bitti. Gözünü seveyim. Nadir. Hakikaten çok nadirsin. yedi iki yendiğimiz maçı yedi sıfır yenmiş olduk arkadaşlar. Ya güler <laughs> misin, ağlar mısın? Zaten ben de film koptu arkadaşlar. O Peter Schmeichel direkten dönen topa sırtıyla kendi kalesine gol attı ya. Komedi ya. Vallahi komedi. Arka arka iki etkinlik maçı yaptık. Birini dört sıfır, yirmi dört dakika olmadan kazandık. Birinde doksan artı beş vermiş. doksan artı yedide gol yiyoruz. Rakip yedi iki öndeyiz. Maç bitecek. Topa dokunduğumda maç bitecek. Ben bilerek geç, e, başladım. Yani koptum ben. Film koptu bende o son salaklığından dolayı, oyunun momentumundan dolayı. Rakip maçtan çıktı ya. O da belki gördü oyunun saçmalığını. yüz My Club parası kazandık. Alışkanlık tabii. yüz e-futbol parası yeni adıyla kazandık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.